Mersin İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre 24 Kasım tarihinde polis merkezine müracaat eden 62 yaşındaki vatandaş, namaz kılmak için gittiği Merkez Akdeniz ilçesindeki eski caminin bahçesinde abdest aldığı sırada içerisinde 300 lira para, kimlik kartı ve banka kartının bulunduğu ceketindeki cüzdanının çalındığını belirterek şikayetçi oldu. Şikayet üzerine çalışma başlatan Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri, şüphelinin tespiti için bölgedeki güvenlik kamerası görüntülerini inceledi. Kamera görüntülerinden şüphelinin kimliğine ulaşan ekipler, olayı gerçekleştiren 70 yaşındaki MÖ'yü yakalayarak gözaltına aldı. Şüpheli şahıs emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildiği mahkemece ev hapsi kararıyla serbest bırakıldı. Öte yandan Şener Şen'in Züğürt Ağa filmini anımsatan hırsızlık olayı güvenlik kameralarınca saniye saniye görüntülendi. Görüntülerde mağdur vatandaş cami avlusunda abdest alırken bankta oturan şüpheli şahıs bir süre abdest alan şahsı izledikten sonra uygun zamanı kollayarak şadırvanda asılı ceketin cebindeki cüzdanı alıp cebine koyarken görüntülendi. Şüphelinin daha sonra olay yerinden uzaklaştığı görüldü.